Selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün eşit ağırlıkta derece yapma rehberi videosuyla birlikteyiz. Eşit ağırlıkta derece yapanlar nelerde başarılı olmuş, hangi noktalar kritik noktalar, nelerde iyi olmalıyız, nelerde çok iyi olmalıyız. Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle eşit ağırlıkta derece yapmaktan ziyade genel olarak derece yapmanın yollarından bahsedip sonra eşit ağırlık üzerine geçeceğim. İkisi de zaten eşit ağırlıkta derece yapmak için lazım olan şeyler. İlk olarak söylemek istediğim şey deneme çözmek. Baktığınız zaman derece öğrencilerinin en önemli ortak noktalarından biri, hepsi çok fazla sayıda deneme çözmüş ve son aylarda özellikle kendilerini denemeye vermişlerdir. Çünkü sınav bildiğini pratiğe dökme sınavı, bildiğini uygulayabilme sınavı. Sadece o bilgiyi almak yetmiyor. O bilgiyi denemede cevaba dökebilmek gerekiyor. Soru tiplerine hakim olmak gerekiyor. Soru tiplerine aşina olmak gerekiyor. Ve o soru tiplerini size verilen o sürede yetiştirebiliyor olmanız gerekiyor. Zaman kullanımını da iyi bir şekilde başarmanız gerekiyor. Hem zaman kullanımı, hem sorulara aşinalık kazanma, yeri geldiğinde turlama taktiğini uygulayabilmek, tüm bunları iyi bir şekilde uygulayabilecek hakimiyette olmanız için çok fazla deneme çözmüş olmanız ve sınava girdiğinizde aslında sınavın birçok kopyasını önceden çözmüş olmanız sizi çok öne atan, 5 adım 10 adım öne atan bir madde. O yüzden size tavsiyem bu aylarda iyi bir şekilde konularınızı bitirmeye bakın. Konularınızı hem sağlam hem de mümkün olduğunca hızlı şekilde bitirip son aylara deneme çözmeye vakit bırakın. Son aylarda eğer deneme çözebilirseniz yeterince netlerinizin artışını asıl o zaman yakalarsınız. Ben aslında tam istediğim kadar deneme çözemedim. Özellikle AYT matematikte son aylarda kadar soru bankaları veya konu anlatımı Şubat'ta bitirmiştim ama soru bankaları çözüyordum veya diğer derslerden daha çok ilerliyordum. Son aya geldiğimde, son 1,5 aya falan geldiğimde deneme çözmeye ağırlık vermeye başladım. Ve ortalama 25 ile 30 arasında netler yapıyordum. Ortalama 26-27 net yapıyorken sadece deneme çözmekle o netlerim 35 üstüne çıktı bir anda. Yani ben aslında konular bende vardı. Bilgi bende vardı. Öncelikle sağlam bir temel oturtmuştum. O sağlam temeli soru bankalarıyla desteklemiştim ama bir şekilde o netlerim bir türlü artmıyordu. Yavaş çözüyordum, yetiştiremiyordum soruları veya güzel bir şekilde odaklanamıyordum. Ama deneme çözdükten sonra, branş denemesi almıştım mesela 3, 4, 5'in. O onu denemeyi çözdükten sonra netlerimi bir anda 35'in üstüne çıkardım. 35, 36, 37 netler yapmaya başladım. Sınavda da 37 doğru 3 yanlış yaptım. Netlerinizi o bir anda atlatacak, bir anda zıplatacak şey düzenli deneme çözmek. Bunun için de son aylarda düzenli deneme çözebilmek için şu an konularınızı bir an önce eritip son aylarda bunlar için vakit bırakmanızı öneririm. Bu arada derece öğrencileriyle ilgili her şeyin bir istisnası var. Hiç kimse aynı şey yoldan gidip aynı şekilde derece yapmıyor. Bu deneme çözümü örneğinde bile ben geçen biriyle tanıştım burada. Çocuk 300. olmuş, 300 küsur sıralama yapmış. İlk AYT denemem AYT sınavıydı dedi. Çok fazla sayıda TYT denemesi çözdüm ama AYT'ye bir kere bile girmedim. İlk girdiğim AYT gerçek sınav dedi. Şok oldum yani. Böyle tipler bile var. Ama baktığınız zaman bir şeyi %90, %95 oranında sağlıyorsa, %95 oranında kişiler bunu yapmışsa bu gereklidir belli ki. Ve baktığınız zaman derece öğrencilerinin çok büyük kısmı Deneme çözmeye ağırlık vermiş, son aylarda çok deneme çözmüş insanlar, o yüzden deneme çözmeye önem verin. İkinci madde yine klasik bir madde ama önemli bir madde, süreklilik arkadaşlar. Çok çalışmak önemli ama süreklilik hepsinden daha çok önemli. Hem çok hem sürekli çalışmak gerekiyor başarmak için. Baktığım zaman okulda ben bir sürü derece öğrencisiyle tanışıyorum. Herkes iyi sıralamalar yapmış insanlar etrafımda. Bir kısmı 9. sınıftan itibaren çalışmış ve düzenli çalışmış insanlar. Ortalama bir şey saat çalışmış, aşırı çalışmamış ama 9'dan beri hep düzenli çalışmış. Ufak bir kısmı da son sene aklı başına gelmiş ama son sene hem düzenli hem çok çalışmış. Bir taraf baştan beri düzenli ve ortalama çalışan, bir taraf son sene hem düzenli hem çok fazla çalışan insanlar. Son sene dediğimin bile alttan bir temeli var ama son sene sağlam çalışıp kazananlar da var. Bunun da örneklerini biliyorum. O yüzden dediğim gibi düzen burada her şey. Çok çalışmalısınız ama düzenli çalışmalısınız, istikrarlı çalışmalısınız. Benim bugün canım çalışmak istemiyor diye bir şey olmamalı lügatınızda. Ben 4 gün gaza gelip çalışıyorum sonra 3 gün hiçbir şey yapmıyorum diye bir şey olmamalı. Motivasyonla gazla ilerliyorsunuz o zaman. Gazınız bitince bırakıyorsunuz. Bu yol gazla ilerlenecek bir yol değil. Hayaliniz var ve hayaliniz için ayaklarınıza taşlar da değse, ayaklarınıza dikenler de batsa sonuna kadar yürümeniz gereken bir yol. Seve seve veya sevmeden veya sıkıla sıkıla zorla da olsa ilerlemeniz gereken, çalışmayı bırakmamanız gereken bir yol. O yüzden süreklilik, süreklilik, süreklilik diyorum. Derece öğrencilerin en büyük ortak noktalarından biri de düzenli olarak hep çalışmış insanlar olmaları. Üçüncü maddeye geldiğimiz zaman, üçüncü maddede biraz eşit ağırlığın üzerine inelim ve eşit ağırlıkçıların hem korkulu rüyası hem de en büyük silahı olan şeyden devam edelim. AYT matematik. Eşit ağırlıkta derece yapmış insanların en büyük ortak noktası AYT matematiklerinin belli bir seviyenin üstünde olmasıdır. Kötü bir AYT matematikle berbat veya vasat veya vasatın biraz üstü bir AYT matematikle derece yapmanız çok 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 zor arkadaşlar. Eşit ağırlıkta sizi öne çıkaracak olan, size level atlatacak olan, sizi dereceye götürecek olan şey AYT matematik. Çünkü eşit ağırlıkçıların çok büyük kısmı AYT matematik yapamıyor. Bu bir gerçek. Bu artık 2 kere 2 4 niteliğinde bir gerçek olmuş durumda. AYT matematik yapmakta zorlanılıyor. Bu yüzden AYT matematik yapanlar direkt kendini bir anda öne atıyor. Bir anda ilk bine, ilk 2000'e girmeye başlıyorsa AYT matematiğin iyi olunca. Son zamanlarda bu biraz azalmaya başladı rekabetten ama hala var. Baktığınız zaman sayısalcı bir adam edebiyat sos 1 hiç çözmemiş. Sadece AYT matematiği fulllemiş. TYT'si de iyi. Eşit ağırlıkta dereceye giriyor. Hiç eşit ağırlık çözmeden sadece AYT matematik fullleyip eşit ağırlıkta dereceye giriyor insanlar. Çünkü yapamıyor eşit ağırlıkçılar AYT matematik. Adam bunu yapmış. 40 nete bir anda ulaşmış. TYT'si de iyi dereceye giriyor. O yüzden sizin yapmanız gereken şey AYT matematiğe önem vermek. Vaktinizin en az yarısını AYT matematiğe vermek. Ben geçen sene edebiyata, tarihe, sosyale, TYT Türkçe, TYT matematiğe toplam atıyorum 4 saat veriyorsam AYT matematik ve AYT geometriye de 4 saat veriyordum. Yani tüm çalışmanızın en az yarısını sadece matematik geometriye verin. Çünkü mesai isteyen bir ders, çok saat çalışma isteyen bir ders. Hani doğuştan bir yeteneğiniz vardır matematiğe. Az çalışarak hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde öğreniyorsunuzdur, hallediyorsunuzdur, sıkıntı yok.
Ama AYT matematikte iyi değilseniz yapmanız gereken şey çok fazla vakit harcamak. Diğer derslerden 2 kat 3 kat fazla vakit ayırmalısınız AYT matematiğe. Çünkü bu bir süreç. Bir anda oturacak bir şey değil, yavaş yavaş ilerleyecek bir şey. AYT matematikte ciddi sıkıntı yaşıyorum diyen taraftaysanız da size birkaç kısa öneride bulunmak istiyorum. Öncelikle TYT'nizi bir gözden geçirin. TYT'de bazı konular AYT temel oluşturması bakımından çok önemli. Eşitsizlikler gibi, denklemler gibi, üslü sayılar, köklü sayılar gibi. Özellikle eşitsizlik denklemlerde sorunuz varsa, üslü köklü sayılarda sorunuz varsa ve özellikle özellikle fonksiyonlarda sorunuz varsa önce bunları bir yeniden gözden geçirin. Şu an hala vaktimiz var. Yeniden TYT'ye dönmenizde TYT konularını sağlamlaştırmanızda bir problem yok. Bazı konulara yeniden dönüp baştan mantığını anlayarak çalışabilirsiniz. Mantığını kavrayarak bu konuları baştan bir öğrenin. Sonra AYT'ye devam edin. Çünkü bunlarda sıkıntınız varsa AYT'ye de sirayet edecektir bu problem. Onun harici seviyenize uygun kaynaklarla ilerlemeye çalışın. En zor kaynağı çözmeye çalışmayın veya kolay kaynaklarla da vakit kaybetmeyin. Bu konuda bir kendinizi gözden geçirin. Bu gerçekten benim seviyeme uygun mu değil mi diye kaynakları kendiniz bir düşünün. Doğru hocayla ilerlemek önemli. YouTube'dan ilerliyorsanız Eyüp Bey'i, Mert Hoca'yı önerebilirim. Veya daha alt seviye için, yani biraz daha kolay istiyorsanız Matematik Güler Hoca'yı önerebilirim. Yine orta seviye için matematik, bıyıklı matematiği önerebilirim. Üst seviye için özellikle Eyüp Bey'i çok öneririm. Yani güzel bir hoca, güzel bir kaynakla ilerleyin. Dediğim gibi önce konuyu sağlam, mantığını anlayarak, ispatını anlayarak öğrenin. Soru bankası çözün. Son aylarda deneme çözmeye vakit bırakın ki asıl artışı denemelerle sağlayın. AYT matematikten de bahsettik. Dördüncü olarak genel AYT demek istiyorum ben. AYT Edebiyat SOS 1'i de buna dahil edelim diyorum. AYT matematik her şeyimiz ama AYT de genel olarak size derece yaptıracak, size level atlatacak bir şey. TYT'si çok iyi olmayıp AYT'yi çok iyi yapıp AYT sayesinde derece yapıp güzel okullara gitmiş insanları görürsünüz. TYT'si iyi olmasa bile AYT ile insanlar derece yapabiliyor ki TYT de önemli. Burada TYT'yi asla göz ardı etmemek gerekiyor. Ama AYT'si iyi olmamasına rağmen sadece TYT ile derece yapmış insan kolay kolay bulamazsınız. Varsa da çok azınlıktır. Çok küçük bir dilimdir. Çünkü AYT %60'ı sınavın bir AYT sorusu 2,25 TYT sorusuna denk. O yüzden AYT'nizin genel olarak çok iyi olması gerekiyor ki derece yapabilin. O yüzden Edebiyat SOS 1'i de asla ihmal etmeyin. Hani özellikle benim gibi sayısal çıkışlı insanlar varsa sayısal çıkışlar Edebiyat SOS 1'i çok kek gözüyle bakıyor. Ben AYT fen görmüşüm, Edebiyat SOS 1 ne ki diyor. Evet, AYT fenin yanında gerçekten kolay. Ama öyle boşlarsan, salarsan, ben zaten hallederim dersen cortlar gidersin arkadaşım. Ben edebiyatıma güveniyordum. Benim edebiyatım iyi. Son aylar çalışır hallederim diyordum. 4 yanlış çıktı edebiyatımdan. Benim hedefim fullemekti. Belki o 4 yanlış yapmasam 1000. değil 400. olacaktım, 500. olacaktım. Direkt istediğim bölüme, istediğim fakülteye gidecektim. Yani bir tık daha farklısına gitmek zorunda kalmayacaktım.
O yüzden hiçbir dersi boşlamayın. Edebiyat, sosyal küçük görmeyin. Ezberinizi yapın. Son aylarda o ezberi tekrar etmek için vakit bırakın. Ezberliyorsun o an, o an öğreniyorsun, öğrendiğini düşünüyorsun ama unutuluyor sonra. Son aylara tekrar için mutlaka vakit bırakın. Edebiyat, sosyal tekrar etmek önemli. Aynı şekilde görsel hafızaya atarak görsel çalışma tekniklerini de kullanabilirsiniz. Benim bir arkadaşım Animoni'yi kullanmış edebiyatta, aşırı derecede fayda almıştı. Bu tip uygulamalara da başvurabilirsiniz. Eğer görsel hafızanızın daha iyi olduğunu düşünüyorsanız, daha etkin bir şekilde öğrenebilmek adına. Ve son olarak da TYT Fen demek istiyorum. Yine eşit ağırlıkçıların korkulu rüyalarından biri AYT Matematik 1, 2 de TYT Fen'dir. Çoğu TYT Fen'den kaçıyor. Çoğu TYT Fen çalışmıyor. TYT Fen'i örseliyor. TYT Fen'i örselerseniz ne olur? 20 soruyu bir kenara atarsınız, sınavda 100 soru üzerinden değerlendirirsiniz. O 100 soru üzerinden de 50, 60, 70, 80 net yapın. Yetmez size derece yapmak için. Çünkü 100 soru üzerinden 80 yapmışsınızdır aslında iyidir ya da 85 yapmışsınızdır iyidir. Ama 120 soru üzerinden değerlendiriliyorsunuz siz. Siz 100 soru üzerinden değerlendirilmiyorsunuz. Bu yüzden bu size yeterli olmayabilir. Ve TYT Fen'de eşit ağırlıkçıların gözünde büyüttüğü kadar, abartıldığı kadar zor bir ders değil. Kesinlikle yapamayacağınız bir ders hiç değil. Açın bir YouTube kampını, açın bir videoyu, baştan başlayın. Gerekirse önce kolay, hızlı net arttırabileceğiniz konuları seçin. Sonra zorlara doğru devam edin. Bütün konuları eritin. TYT Fen'de de cebinize en azından en kötü ihtimalle 10-15 neti atın. O şekilde kendinizi değerlendirin. Direkt TYT Fen çalışmayacağım deyip ilerlerseniz derece yapmanız zor. TYT Fen çözmeniz size hem ekstra olarak net olarak katkı sağlar. Çünkü eşit ağırlıkçıların bir kısmı buraya direkt geçeceği için sizin yaptığınız her net size artı olarak gelir. İkinci olarak katsayısı daha yüksek olur. Özellikle eşit ağırlıkta düşük yapıldığı için katsayıdan dolayı daha fazla puan alırsınız. Ve istediğiniz nete ulaşması için TYT Fen size büyük bir artı, büyük bir katkı sağlar. O yüzden asla ve asla ihmal etmeyin, gözünüzde büyütmeyin. Öyle çok da zor bir şey değil. TYT Fen'i iyi çalışın. Son madde olarak da yapamadığınız ders. O gıcık olduğunuz, yapamadığınız veya sevmediğiniz, o hep kaçtığınız ders var ya. Sizi kurtaracak olan, size dereceye götürecek olan ders o ders arkadaşlar. Ben geometriden nefret ediyordum. Nefret ede ede bütün sene çalıştım. Sevmeye sevmeye bütün sene çalıştım. Kitaplar çözdüm, kampları izledim ve sonuç olarak bir şekilde hallettim geometriyi. AYT'de 10 soru çıktı. Bir tanesi bence zor bir soruydu. O soruyu yapamadım. Diğer soruları yaptım. Cebelleşe cebelleşe bir seviyeye getiriyorsunuz. Herkesin sevmediği bir ders var. Herkesin zorlandığı bir ders var. Sene başından beri biliyorsunuz ki bir ders size sıkıntı çıkarabilir. O ders size sıkıntı çıkarmasın arkadaşlar. Biliyorsunuz. Biliyorsanız önlem alın. Biliyorsanız buna karşılık bir şey yapın. O ders sene sonu size sıkıntı çıkarmasın. O derse daha çok çalışın. O derse daha çok önem verin. O dersi günün sonuna atmayın her gün. Günün başında çalışın veya günün ortasında çalışın. Ben çalışacağım arkadaş deyin. Her dersi severek çalışmak zorunda değilsiniz. Her dersi zevk alarak çalışmak zorunda değilsiniz. O dersi sevmeseniz de, sıkıntı yaşasanız da o dersi çalışın.
O dersin üzerine gidin. Gerekirse bununla ilgili YouTube kampları izleyin. Gerekirse özel ders alın. Normal bir dersten bir soru bankası çözüyorsan bu dersten gerekirse iki soru bankası çöz, üç soru bankası çöz. Ama o dersi halledene kadar o dersle mücadele et. Çünkü bütün derslerinin belli bir seviyenin üzerinde olması gerekiyor ki derece yapabilesin. Bütün derslerinin en azından fena değil seviyesinde olması lazım. Bazılarının çok iyi olması lazım. Bazılarının en azından fena değil seviyesinde olması lazım ki yüksek netlere, yüksek sıralamalara ulaşabilesin. O yüzden o sevmediğin dersten kaçmayı bırak ve onun üzerine gitmeye başla derim. Tavsiye ederim. Bu kadar da. Videoyu beğenir, kanala abone olursunuz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.